Merhaba, ben Pilates eğitmeni Elçin Demirel. Bugün hamileler için ayakta, çok fazla ayakta kalanlar için ikinci videomuz. Ama dediğim gibi bir, iki, üç, dört diye sıralama değil, tamamen karma yapabilirsiniz ya da hangi videoyu seviyorsanız o videoyla başlayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir durum. Çünkü hangi harekete ihtiyacınız varsa ağırlık verdim. Genelde bütün vücuda ağırlık veriyorum ama tabii oturarak yaptığımızda hem postürümüzü düzeltmek hem bacaklarımızı güçlendirmek ve rahatlatmak çok önemli. Çünkü ayakta kalanlarda genelde ödem, varis ve kılcal damar çatlaması olabiliyor. Bunların önüne geçebilmek amacımız. Size rahat bir gebelik geçirmek amacımız. İnşallah bunu başarabiliyorsam ne mutlu bana diyorum. Şimdi ben topu karnıma koyuyorum. Bugün ihtiyacımız olan bu arada yastık ve lastik olacak. Ee, ilk videoda söylemiştim zaten, ihtiyacımız olanlar işte oklava da var ama onu diğer videolarda kullanacağım. Bugün ihtiyacınız mutlaka evinizde vardır lastik. Lastiğiniz yoksa e, çorap da olabilir. Külotlu çorapla da yapabilirsiniz. Çocuğunuzun olabilir ya da ilk gebeliğinizse sizin mutlaka vardır zaten giydiğiniz. E, hemen bir lastik alabilirsiniz. E, kendiniz pilates lastiği temin edene kadar çorabı kullanabilirsiniz o anlamda. Evet, şimdi ben topu karnıma koyuyorum ve yastığı dizlerimin arasına alıyorum. Sandalyenin uç kısmındayım. Bakın arkamda bir mesafe var. Sandalyenin ucuna oturdum. Yastığı şöyle kendime doğru, karnımı sıkıştırmayacak şekilde yastığı böyle bacaklarımın arasına aldım. Elimle tutuyorum. Dizlerimi şöyle açıyorum. Bastırıyorum. Açtım, nefes aldım, bastırdım. Ufak ufak böyle uyararak başlayalım iç bacak kaslarını. Çok ayakta kaldınız, yemek yaptınız, yoruldunuz ya da işte ütü yaptınız. Ev işleri de zaten bitmek bilmez. Onlara lütfen ara verin. Çok önemli değiller. Evet, gerekliler, önemliler. Şimdi duyar gibiyim sizin söylediğinizi. Ya işte size geliyordur tabii, yaptırıyorsunuz. Bizim öyle bir imkanımız yok diyorsunuzdur. Benim evime hiç temizlikçi gelmiyor bu arada. Ben kendim yapıyorum işlerimi. Ders aralarında ev süpürme, işte silme, toparlama, işte toz alma, yemekleri yaparken de aynı şekilde. Benim serüvenim, çalıştığım hamileler bilirler. Yemeğin altını kıs, yok soğanı kavur falan. Çocuklarıma da kendim bakıyorum. O yüzden iki çocuklu anne olmak, bekar anne olmak ve bütün evin işlerini kendin yapmak gerçekten zor. Bunu bilen birisi olarak söylüyorum. Lütfen arkamdan eleştirmeyin. Ee, sizin yapan vardır diye. Kesinlikle yok. Buna emin olabilirsiniz. Ee, yapanlar da var tabii ki. Saygı duyuyorum. Onlar da valla eğer peşlerinde koşup e, yaptırabiliyorlarsa süper.
Ben kendim yapıyorum. O yüzden bilirim zorluklarını. Lütfen bunu düşünerek videoya devam edelim lütfen egzersizlere. Burada kaldım şimdi. Yastığı sıkıştırdım. Şöyle küçük küçük iç bacakları bir uyaralım. Sık sık yastığı eziyorsun. Sırtın dik tut. Boynun rahat. Omuzlar aşağıda. Omuzlarımı bu şekilde sıkıştırmıyorum. Rahat bıraktım. Tabii ev işlerinden konu nerelere giriyor? Dışarıda çalışan, ayakta çalışan, işte mağazada görev yapan e, hamileler var. Onlarla da e, hani görüyorum, bazen karşılaşıyoruz da. E, bu videolar tam size göre. O yüzden kaydedin. Her gün mutlaka akşam eve geldiğinizde, biliyorum çok yorgunsunuz. Biliyorum çok fazla yük var, sorumluluk var. Ama bu sizi rahatlatacak, sizi iyi hissettirecek. Çok kısa, yani on dakikalık bir hareket ama size gerçekten gün içerisinde enerji verecek hareketler. Bunu böyle düşünün lütfen. Sıktım ve bıraktım. Şimdi yastığı alalım elimize. Birazcık büyük, büyükçe bir yastık olsun böyle. Nefes aldım. Nefes verirken şöyle başımın gerisine doğru götürdüm. Nefesi verirken tekrar bacaklarıma koydum. Nefes alıyorum geriye doğru. Nefes verirken yavaşça bıraktım. Aldım nefes ve yavaşça bıraktım. Bu hareketleri oturduğunuz yerden yaptığınızda inanın sırtınızdaki rahatlamayı göreceksiniz. Sürekli birilerinin size masaj yapma ihtiyacından kurtulacaksınız. Yani çünkü o ihtiyaç oluyor. Sırt ağrısı, elektriklenme bir yaşanıyor. Kambur durduğumuz için istem dışı. Vücut çünkü öne doğru çekiyor. Bunun önüne geçmek için bu hareketler size çok iyi gelecek. Yavaşça bıraktım. Son bir tane yapalım. Nefes al ve bırak. Yavaş yavaş. Güzel. Şimdi yastığı şöyle arkama koydum. Lastiğimi alıyorum. Biraz daha kalçamı geri itiyorum. Evet, sırtıma şöyle yasladım yastığı. Lastiği elime aldım. Burada şimdi kollarım uzun. Geriye nefes aldım. Kürek kemiklerinizi sıkıştırın. Yastığı ittirin biraz böyle sırtınızla. Verdim. Al nefes geriye. Ver. Al nefes. Ver. Al. Ver. Al. Ver. Son kez.
Güzel. Şimdi lastiği ayağımın altına geçiriyorum. Şöyle. Buradan uzat, topuğunu yere dokun. Uzat, dokun. Nefes al, ver. Al nefes, uzat. Lastiği şöyle biraz çek, bırak. Çek, bırak. Lastik gergin olsun. Bacağımızın ağırlığını lastik çekiyor. Al nefes, ver. Son üç. on on iki tekrar yeterli olur. Son kez. Evet. Şimdi diğerine geçirdim. Dik duruyorum. Kaldırdım. Topuk yere dokun. Al nefes. Ver. Al. Ver. Üst bacak kasını sıkıyorum. Lastiği hafif asılıyorum. beş, dört, üç, iki, son. Güzel. Şimdi lastik yukarı. Nefes aldım. Enseme doğru omuzlara indirdim. Yavaşça kaldırdım. Çok sıkı tutmuyorum ve bileklerime dikkat edin lütfen. İçe doğru veya dışa doğru değiller. Geriye asla değiller. Bileklerim, yumruğumu sıkıyorum ve lastiği parmak arasına almıyorum. Baş parmağımla işaret parmağı arasında değil. Beş parmak da geride. Yani şu şekilde tutuyorum lastiği ve sıkıyorum. O zaman parmak arasında bir iz ya da yaralanma olmuyor. Nefes al, ver, indir. Enseye dokun, kaldır kolları. Bu sırtınızı, omuzlarınızı özellikle çok rahatlatır. Bazen istem dışı omuzlarımızı yukarıda, özellikle stresli zamanlarda stres yükü hemen omuzlara yönelir. Böyle omuzlarda bir kalkış olur. Çünkü omuz kaslarımız güçsüzleşiyor. O yüzden onun önüne geçmek için bu hareketler çok iyi. Son üç, iki, Son kez. Güzel. Şimdi lastiği şöyle ayağımın altına yine koyuyorum. Hafif hafif bas, çek, bas, çek. Dizini yana doğru, karnının yanına doğru, ortaya değil. Şöyle bastırıyorsun. Topuğunu yere dokun, lastiğe direnç göster. Bacaklar güçlensin. Bu çok rahatlatır, iyi gelir. beş, dört, üç, iki, bir. Güzel. Şimdi diğeri. beş, dört, üç, iki, bir. Güzel. Burada lastiği kullanmamızdaki amaç biraz bacağa ağırlık bindirip ve direnç göstermek ve onu rahatlatmak. Şimdi şöyle lastiği kenara aldım. Biraz daha öne geldim. Şimdi burada bacaklarımı açıyorum. Karnım bacaklarımın arasında topukları kaldırdım. Kapatıyorum. Aç, kapat. Aç, nefes al. Ver, kapat. Al nefes, ver. Al, ver. Al, ver. Al. Son kez. Elleri birleştirdim. Sandalyenin uç kısmındayım. Dirsekleri geriye doğru bir sağ bir sol. Nefes al. Parmakları asılabildiğin kadar asıl. Yanlara doğru.
Son kez ve bıraktım. Şimdi bacağımı açıyorum. Şöyle biraz daha geri gideyim. Evet. Açtım. Flex, point. Flex, topuğum yerde. Ayak parmak ucu bana bakıyor, karşıya bakıyor. Bana bakıyor, nefes aldım, verdim. Aldım, verdim. Son kez bacağımı çektim. Şimdi diğer bacaktayım. Evet, uzat bacağını, nefes al, ver. Al nefes, ver. Bilekten yapmaya çalışın. Parmak ucu size bakıyor, karşıya bakıyor. Çek, bırak. Çek, bırak. Çek, bırak. Son üç, iki, son kez ve bıraktım. Evet, bugünkü egzersizimizin de sonu. Tabii ki bu sizin için başlangıç da olabilir. Bu videoları e, dört tane video hazırlayacağım. dördünü gün içerisinde bölebilirsiniz eğer evdeyseniz. Eğer değilseniz e, videoları dediğim gibi iki video olarak da yapabilirsiniz. Tek tek de yapabilirsiniz. Yeter ki hareketli olun. Yeter ki bir sıkıntınız olmasın, stresiniz olmasın, vücudunuzda bir ağrınız olmasın, sağlıklı bir süreç geçirin. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.